Herkese merhabalar, ben Burak Güvenç. Bugün sizlere Aralık sezonunda gelecek kostümler, arka plan ve etkinliklerden bahsedeceğim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Aralık 1'de direkt başlangıç olarak Klan Savaş Ligimiz var ve bunun yanı sıra yılbaşı ağacı engellerimiz geliyor arkadaşlar. Bu engelleri dilerseniz kaldırıyorsunuz, dilerseniz köyünüzü süs olarak kullanıyorsunuz. İkinci olarak Aralık 8'de başlayacak bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimiz için şimdiden cevherlerinizi biriktirmeye başlayın. Çünkü Kraliyet Şampiyonu için yepyeni bir ekipman gelecek arkadaşlar. Bu bilgiyi sizlerle birlikte paylaşmak isterim. Aralığın 12'sine geldiğimizde burada bir klan etkinliği var. Toplu bir şekilde klanınızla kasacağınız bir etkinliktir. An itibariyle ekranda güzel bir görsel var. Bunun da dekorasyon olduğunu belirtelim. Burada hediye olarak verilebilir arkadaşlar. Görselde bu şekilde belirtilmiş. Hemen Aralık 22'ye geldiğimizde klan oyunlarımız bizleri karşılayacak. Burada da yeni 10K puan demişler. Burada da küçük klanların klan oyunlarını tamamlayabilmesi için arkadaşlar bir kişi 10.000 puana kadar yükseltme yapabilecek ama detaylarını ilerleyen zamanlarda paylaşacağız. Aralık 25'e geldiğimizde burada karşımızda bir yılbaşı hediyesi diyebileceğimiz bir şey var arkadaşlar. Zaten ekranda görsel olarak da direkt koymuşlar. Her şeyin kitabını bizlere hediye edecek gibiler. En son olarak da Aralık'ın 29'una geldiğimizde burada da yepyeni bir yıldız etkinliği var arkadaşlar. Burada da güzel ödüller alacağız. İlerleyen zamanlarda bunun da detaylı videolarını göreceğiz. Şimdi kostümlerimizin detaylarına ve arka planımızın detaylarına bakabiliriz. Dostlarım, arka planla başlamak istedim çünkü arka plana ben gerçekten bayıldım. 3 Aralık'ta mağazada olacakmış. Satın almak isteyen dostlarımız alımlarını gerçekleştirebilir. Birazcık Game of Thrones dizisindeki Akgezenler tarafına benzettim arkadaşlar. Diziyi izleyenler bilecektir. Ve arka plan X-Arch bir arka plan olmasına rağmen bayağı gidiyor. Yukarı gitti. Bakın aşağıya gitti. Sağa gidiyor abicim, sola da gidiyor. Yani neredeyse efsanevi bir arka plana yakın. Tabi onun kadar uzaklaşmıyor ama X-Arch'la efsanevi arasında diyebiliriz. Fiyatlandırma olarak muhtemelen X-Arch'ın standart fiyatında gelecektir arkadaşlar. 250 TL falan bandında ben bir fiyat bekliyorum. Şimdi arkadaşlar alt taraftan başladığımızda direkt giriş kapısında mızraklar ve totem büyüsü görüyoruz. Bizi girişte bunlar karşılıyor. Yan tarafta bir kule var arkadaşlar ve kulenin ışıklandırılması söz konusu. Alt tarafta bir iskelet kafası görüyoruz arkadaşlar. Önümüz kapatılmamış. Önümüz arka planı görelim diye heykel eklenmemiş. Sağ tarafa baktığımızda burada borazan çalan bir heykel görmekteyiz. Üst tarafta da elinde mızrağı ve kalkanı olan bir heykel görmekteyiz. Sol tarafta da kılıcını toprağa batırmış bir heykel görmekteyiz. Arka tarafta ışıklandırma var. Mavimsi, yeşilimsi. Burada bir giriş kapısı var arkadaşlar. Üst tarafına doğru baktığımızda dağ bizi karşılıyor.
Dış tarafında buzullar mevcut. Şöyle alt tarafa geldiğimizde burada da bir iskelet kafası görüyoruz ama sanki fil ölmüş arkadaşlar. Filin büyük bir bedeni, arka tarafta omurgası var. Şöyle sol tarafa geldiğimizde burada da uzay mekiği düşmüş, meteor çağı bitmişçesine bir hikayelendirme yapılmış. Hemen önümüzde bir tane daha kule var ve ışıklandırması söz konusu. Sağ tarafa geldiğimizde buradaki yürüyüş yerinde arkadaşlar binici, okçu yürüyüş yapıyor. Sol tarafta büyücü ve barbarlar kartopu savaşı yapıyor. Şöyle sağ tarafa doğru geldiğimizde güzel ya, ben bayağı beğendim. Kar temalı arka planları özellikle çok fazla beğeniyorum. En üst tarafta yeşil bir ışıklandırma var. Ağacın böyle alt taraftaki toprağa inen kökleri burada detaylandırılmış. Üst tarafa doğru geldiğimizde şöyle burada ne var abicim? Buradakini tam çıkartamadım ama buraya da bir şeyler eklemişler. Sağ tarafta da bir giriş kapısı var. Burada da giriş kapısının olduğu noktada ateşler var. Üst taraftaki yeşil tema devam ediyor. Buradan bir yol ilerliyor. Bu şekilde bir arka plan. Hem detaylı hem sade, göz yormuyor. Şimdi de kostümlerle devam edebiliriz. Dostlarım, Altın Bilet'teki ödüllerimiz aynı. Altın Bilet'ten bizlere gelecek büyük sihirbaz koruyucu kostümü var. Burada lütfen herhangi bir alışveriş yapmadan önce Güvenç kodumuzu yazarak bana destek olmayı unutmayınız. Kostümlerin genel detaylandırmasına bakacak olursak kostümlerimizin dıştan görseli bu şekilde. Burada tek beğenmediğim, tek içime sinmeyen birazcık kraliyet şampiyonu olmuş ama savaş esnasında onun da animasyonlarını gördükten sonra fikrimiz değişkenlik sağlayabilir. Barbar Kral'ın kostüm detayına bakarak ilerleyiş sağlayalım. Bu kostümümüz efsanevi bir kostüm. Aydınlanmış kral olarak nitelendirilmiş. Abi kesinlikle ak gezenlere acayip benzemiyor mu ya? Biraz Şirin Baba'yı da andırıyor eyvallah ama ya kılıcındaki ışınlandırma, yüzündeki o elektrik falan, omzundaki kurt, üstünün maviliği, ayakkabıları falan filan, Barbar Kral'ın kafasındaki boynuzlar. Bence gerçekten bu sefer güzel bir Barbar Kral kostümü oluşturmuşlar diyebilirim. Kraliçemizin ismi Fırtına Kraliçesi, efsanevi bir kostüm. Mavi beyaz uyumu gerçekten güzel olmuş. Saçları bembeyaz arkadaşlar. Zamanında gelen Buz Kraliçesi ile buradaki Fırtına Kraliçesi'nin farkına bir bakar mısınız ya? Aradaki yıllardaki gelişim gerçekten muazzam arkadaşlar. Saçları örgülü mörgülü, okunun üzerinde böyle mavi elmas yapılmış, donmuş bir şekilde güzel gözüküyor arkadaşlar. Minyon Prensimizin adı Buz Prens arkadaşlar. Çoğu kişi diyecek ki çocuk oyuncağı gibi bu ne? Ama ben beğendim. Kar topundan bir Minyon Prens oluşturmuşlar arkadaşlar. Elindeki sopasındaki alev, omzundaki minyon da kardan direkt bembeyaz olmuş. Boynuzları açık mavi. Kemerine baktığımızda kuru kafadan bir minyon oluşturmuşlar. Ayakları mavi, tırnaklarına kadar düşünmüşler ve kanatları da morumsu bir renk yapmışlar arkadaşlar. Koruyucumuz altın biletten gelmiş olmasına rağmen bence bayağı detaylı ve güzel yapmışlar arkadaşlar. Baktığımızda geçmiş zamanların böyle bilge insanlarına benzetmişler. Hafif kafayı yemiş, gözlere mözlere baksanıza. Masmavi gözler. Üst tarafta bir baykuş arkadaşlar. Bunun da boynuzları var. Bildiğiniz delirmiş bir koruyucu var ya. Kraliyet şampiyonumuz da kaşif şampiyon olarak çıkıyor. Gördüğünüz gibi karanlıkta elinde meşalesiyle ortamı hemen aydınlattı. Etrafı ateş püskürtüyor arkadaşlar.
Diğerlerinin aksine bunda çok fazla don temaları görmüyoruz. Genellikle elindeki meşalesinden kaynaklı ateş. Aslına bakarsanız kırmızı saçları falan var. Savaş arenasında bence kendini birazcık belli edecek ama dıştan baktığımızda diğerlerine nazaran çok beğenmemiştim ama savaş arenasında belki fikrimiz değişebilir. Savaş arenasındayız. Barbar Kralımızla başlangıç sağlıyoruz. Barbar Kralımız binalara vurdukça sanki buzul morsu vururmuşçasına mavi bir efekt sağlıyor arkadaşlar bizlere. Ve kendisine dev eldiven aldım. Dev eldivenle birlikte Barbar Kral'ın kostümünü daha net bir şekilde göreceğiz. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Şirin babamız büyüdü an itibariyle. Akgezen kraldı diyebiliriz. Gerçekten güzel. Elindeki kılıcı özellikle çok belirgin ve mavi ışıklandırılması güzel duruyor arkadaşlar. Kendisi de mavi olduğu için baya baya belirgin bir Barbar Kral görmekteyiz. Kılıcının üzerinde de markası yazıyor galiba. Kral öldükten sonra kılıcı ayrı bir noktaya gidiyor ve Barbar Kralımız burada kılıcına ulaşmaya çalışıyor. Şimdi kraliçeyle devam edelim. Kraliçemizi gönderdik. Kraliçemizin pelerini falan ışıltılı, sanki led takmışlar gibi ilerleyişine devam ederken şöyle özelliğimizi basıp ayna ile birlikte daha net bir şekilde görelim. Beyaz saçları arka plan böyle yeşil olduğunda çok net belli oluyor ve kraliçemiz de öldükten sonra okunu uzak tarafa düşürmüş. Aynı şekilde kral gibi okuna uzanmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi yan taraftan bir koruyucu gönderimi sağlayacağız. Şuradan koruyucumuzu gönderelim. Evet, bilge koruyucumuz büyük muhafız devrede. Kahverengi tonlarıyla birlikte yanında baykuşu vurmaya devam ediyor. Elinde büyü taşları var ya arkadaşlar. Büyü taşlarıyla birlikte hasarı güzel duruyor gerçekten ve bina yıkıldıktan sonra, hatta yıkılmadan önce bakın bir baykuş resmi çıkıyor. Bakın, evet evet evet, güzel güzel güzel. Baykuş böyle kafası ortaya çıkıyor arkadaşlar. Güzel yapmışlar ya, ben koruyucuyu beğendim gerçekten. Deli olan bir koruyucu ama güzel bir kostüm detayı. Evet, koruyucumuz öldükten sonra bakalım neler olacak. Burada koruyucu vurdukça canını doldurdu arka taraftan tek boynuzlu at, savunmalar gelmeyince. Şimdi özellikle kullanıldı. Ulan keşke sonsuz büyük kitabını kullanmasaymışız. Koruyucu ölmüyor. Kostümün ölüm temasına bakamadık bir türlü. Ama ölecek. Şimdi öldü ve koruyucumuza şöyle bakalım. Yerde çırpınıyor ve taşlarına ulaşmaya çalışıyor kendisi. Şimdi de sıra şampiyona geldi. En çok merak ettiğim açıkçası şampiyondu. Şampiyonumuzu gönderip direkt özelliğine basalım. Vallahi kırmızı saçlarıyla belirgin ya. Mızrağı nereden çıkartıyor onu anlamadım. Bir elinde kalkan var, bir elinde meşalesi var. Bir de arka cebinden galiba mızrak çıkartıp mızrağı fırlattı. Yani şampiyona biraz ön yargılı davrandık ettik ama kötü değil ya. Kötü değil, gerçekten kötü değil. Alınır mı? Aradayım. Ama diğer kostümleri gerçekten beğendim ve arka planı da çok beğendim. Bence bu sezon gerçekten hakkını vermişler. Bir ay öncekindeki arka plan, kostümler de çok güzeldi. Şimdi de çok güzel.
Kasım ayında birazcık orta dereceydi. Beni çok sarmamıştı ama bu sezon, Aralık sezonu ve Ekim sezonu gerçekten güzeldi arkadaşlar. Ben Don Çağı'nı beğendim. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Tabii ki de Minyon Prens'in kostümünü es geçmiyoruz arkadaşlar. An itibariyle sahneye gönderdim. Şimdi genel olarak bakacak olursak hani seti beğendiyseniz alınır. Ama Ekim sezonunda gelen Minyon Prens kostümü tabii ki buna 5 basar arkadaşlar. Setçiler toplayacaktır ama en iyi kostümleri toplayanlar muhtemelen satın almayacaktır diye tahmin ediyorum. Ben Ekim sezonunda almıştım. Açıkçası ya tercih edilebilir ama çok açıkçası Minyon Prens'e yöneleceğimi düşünmüyorum. Özellikle kral, kraliçe ve koruyucu kostümleri varken Minyon Prens'in pek peşinden gitmem ben. Ama genel olarak baktığımızda kötü değil arkadaşlar. Salonda çok güzel duruyordu da savaş arenasında beni çok sarmadı diyebilirim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.